Dişi için. Evet. Görüyorsunuz bir tanesi yerde şu an ve bıraktılar birbirlerini. Öbür boğa hazmedemedi, gene daldı.
Bağırma lan.
İşte kafa kafaya. İşte evet. Solukları birisi arkadan sıçıyor.
Millet ferman güreşe doymaz mı? Muhabbet var. Yürümedim ki. Ha, tamam.
İşte görüyorsunuz.
Hadi be, yaklaşmayın oğlum kameraya.
İşte evet.
Açık havada çok güzel çıkıyor.
Hala ikisinden birisi pes etmedi.
Hadi lan.
Hadi bekle, ne oldu? 10 saniye.
Hadi be.
Hadi be yere ser şunu hadi. Hadi iki omuzunu değdir yere hadi. Bir dakika. Tüpçü de bak. Tüpçüyü de çekseydim bari. Tüpçü gidiyor. İşte evet. Bıraktılar adilik yapma.
Aa, tutma ananı sikerim. Çocuğu be.
Oh yes.
Çevir çevir omuzunu değdir yere. <laughs> Koca götünden yardım.
Hadi be.
Kaldıracak şimdi onu hayvan.
Oğuz kendini geriye at, o zaten direkt omuzları üstüne çıkacak.
Al artık.
Yattı, dedi, yattı.
Ve bitti.
Sıçtı, sıçtı, sıçtı.